Gündeminizde bugün ne var?
Gündemimizde Mudanya'dan İstanbul'a gezmeye geldik.
Oh, hoş geldiniz. Nasıl buldunuz İstanbul'u?
Teşekkür.
Güzel mi?
Çok güzel. Bayıldık, Boğaz turundaydık. Bayıldık, çok güzel. Aşığım diye yazdım hatta. Aşığım sana İstanbul diye yazdım.
En sevdiğiniz şehir neresi peki Türkiye'de?
İstanbul tabii ki de. Gerçi ben kendim Artvinliyim ama İstanbul vazgeçilmez.
Tam başka değil mi?
Çok başka.
Kalabalık mı gördünüz peki?
Çok Avrupa ülkesini gezdim.
Nasıl?
İstanbul gibi hiçbir yer yok. Gerçekten de inci. Ama kıymetini bilmiyorlar maalesef.
Neden kıymeti bilinmiyor İstanbul'un?
Neden? Çok göç aldığı için bence. Evet.
Kalabalık mı buldunuz burayı?
Çok aşırı kalabalık. Çok aşırı kalabalık.
Göçmen denk geldiniz mi hiç?
Göçmen mi? Yok. Denk gelmedik. Belki biraz daha elit yerlerde geziyoruz diye belki de ondandır.
Belki de.
Ondandır belki de.
Vatandaşın halini nasıl gördünüz?
Vatandaşın halini açık söyleyeyim, acıyorum. Çok aşırı pahalılık var. Çok aşırı pahalılık var. O yüzden çok yazık. 12 bin lirayla ne yapılır? Biz ayıp söylemesi bugün buraya 2 saatte gitti 12 bin liramız. Bir ay ne yapsın bunlar? Ne yesin ne içsinler? Kirada veriyorlarsa hiç şansları yok.
Ki veriyor çoğu kiracı herkes.
Çoğu veriyor evet maalesef.
Ne düşünüyorsunuz? Düzelir mi? Düzelme umudu var mı? Bu ülkeden umudunuz var mı?
Nasıl şöyle düşünüyorum aslında, serbest piyasa kalkarsa belki o zaman düzene girer ki ben bunu 60 yaşındayım, 60 yıldır söylüyorum neredeyse. Serbest piyasa kalkması gerekiyor. Rahmetli Özal'dan sonra işte böyle oldu. Allah sonumuzu hayır eylesin diyelim.
Peki teşekkür ederim. İyi gezmeler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Gündemimizde bugün ne var acaba?
Ah ne yok ki.
Konuşalım.
Konuşmayayım, günde çok gündem var. Hangi birine değinsek elde kalıyor. Onun için hiçbirini anlatmayayım.
Niçin geldiniz Eminönü'ne? Alışverişe mi?
<laughs> Eminönü'ne mi? Evet, alışveriş, gezme için.
Nasıl fiyatlar? Çarşı nasıl? Ne durumda?
Bayağı bayağı fiyatlı her şey. Alınacak gibi değil. Önceden ucuz diye buraya gelirdik. Şimdi burası da mağazalardan çok farklı değil. Mağazadan almayı tercih ediyoruz artık kredi kartından alındığı için.
Ne olacak böyle peki? Bir şeyler alamayacak mıyız artık?
Vallahi genç bizim için evet biz alışıktık. Alışmış olan insan için çok zor bir şeyler alamamak ama gençlere acıyorum ben. Gençlerin alamaması, özenmesi gerçekten çok üzücü.
Ne öneriyorsunuz gençlere?
Ne öneriyorum? Bir kere okusunlar, diplomalarını eline alsınlar. Ne olursa olsun yine de diplomadan hayır gelecek onlara. Eğitimlerini bırakmasınlar ama çalışsınlar da. Yazları çalışsınlar. Çalışmak gerekiyor.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Gündeminizde ne var bugün?
Eminönü gezmek var.
Nasıl Eminönü? Beğendiniz mi?
Evet, Mısır Çarşısı'nı arıyorum şu anda.
Şuradan gidince ilk sol caminin orada.
Teşekkürler.
Rica ederim. O zaman karşılığında birkaç soru sorayım.
Buyurun.
Ülke durumları nasıl? Ülkede memnun olduğunuz olmadığınız şeyler var mı?
Ülkeden memnunum. Yani ülkemiz dünya açısından güzel bir ülke. Ama biraz ekonomik problemler var sadece. Onlar da düzeldiği zaman.
Yurt dışından mı geliyorsunuz?
Yok. Ben Türkiye'de yaşıyorum. İstanbul'da yaşıyorum.
Siz zorlanıyor musunuz İstanbul'da yaşamaktan?
Yani kısmen.
Peki teşekkür ederim. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ne olabilir?
Nedir gündeminiz?
Vallahi izine geldik.
Almanya'dan mı?
Almanya'dan.
Almanya nasıl?
Almanya güzel.
Battı bitti diyorlar, bizi kıskanıyor diyorlar.
Almanya bitti diye bir şey yok. Türkiye'de bitti diye bir şey yok. Çalışana her yerde iş var. Para da kazanır. Aklını kullanacaksın. Kredi kartına bağlı olmayacaksın. İşin yolunda olur.
Efendim vatandaşlar diyorlar ki gelirimiz yetmediği için kredi kartına başvuruyoruz, krediye başvuruyoruz, borca batıyoruz bu yüzden. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi başımıza gelmediği için bir şey diyemem. Allah kolaylık versin.
Amin. Türkiye'nin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'nin durumu pahalı. Yani bizim aldığımız, yani biz burada yaşayamayız. <laughs> Alışamayız. Avrupalı olarak, yani gurbetçi olarak diyeyim size.
Almanya'da durumlar nasıl?
Almanya'da durumlar, bizde de tabii enflasyon aldı başını gidiyor.
Evet, Euro da bir enflasyona uğradı.
Tabii %70'e yakın enflasyonu var. Gaz olsun, elektrik olsun. Fabrikalar kapatmaya başladı. Yani bunun sonu kötü.
Temel gıdaya erişimde bir problem yaşıyor musunuz?
Temel gıda olarak
Et, süt ürünleri, protein ürünleri pahalı mı?
pahalı. Yani şu anda süt dana Almanya'da 14 euro kilosu. Karşılaştırabilirsiniz. Burayla aynı hemen hemen.
Burayla nasıl aynı?
Ya burada
Burada etin kilosu 400 liraysa bir kişinin yemiyesi 600, 700, 800 değişiyor.
doğru. Bura biraz daha pahalı et olarak. Et olarak değil de sebze konusundan burası çok uygun.
E tabi tarım ülkesiyiz, olsun o kadar.
Ha, sebze olarak iyi, işte meyve olarak iyi.
<laughs>
Bizim yediğimiz içtiğimiz orada çoğu şemi. Yani şemikal, sera ürünü.
Sera ürünü mü?
Hollanda, İspanya. Bunlar tabii ki sağlıklı değil. Teşekkürler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler.
Gündeminizde ne var? Bugün onu soruyorum.
Gündemimizde her şey var.
Pembe çok yakışmış bu arada. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne var gündeminizde?
Sağ olun.
Her şey dediniz.
Beraber olsun.
Sağ olun.
Her şey var, ne söyleyeyim. <laughs>
İstanbul'u nasıl görüyorsunuz? Kalabalık mı? Yoğun mu? Nasıl?
Çok yoğun, karabalık ama güzel ama kötü ediyorlar.
Kim kötü ediyor?
<laughs> Biz insanlarımız maalesef.
Ekonomiyi beğeniyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Nasıl neden? Nasıl beğeneyim? Her şey aldı başını gidiyor. Eş adam cezaevinde, ona mı gönder, kiram ver, çocuklara mı bak. Bak kafamı kendimi dışarıya attım.
Geçmiş olsun.
Ne bir hava alayım diye. Yazık değil mi? Her şey yaptılar. İnsanlar duygu.
Af bekliyor musunuz?
Bekliyoruz ama insanların duygularıyla oynuyorlar. Yazık ama. Dışarıdakilere de yazık, içeridekilere de. İnsanların umutlarıyla oynamasınlar.
Eşiniz mi cezaevinde?
Evet.
Hüküm giydi mi yoksa tutuklu mu?
Tutuklu o yüzden.
Ne zaman mahkemesi?
Mahkeme kesilmiş cezası.
Ha.
1,5 senesi var.
İyi. Allah kurtarsın diyelim.
Allah razı olsun.
Allah bir daha düşürmesin.
Kolay gelsin.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Aslında vatandaşın gündeminde Kudüs, Gazze olması gerekirken şu anda tabii ki küçücük bir kızımız olan sizin Narin'in gündemi var.
Narin.
Ama acı bir tablo, vicdansızlığın ta kendisi. İnsanlarımızın ne hale geldiğini kısaca bir özeti bu. Durum bu yani. Yani ekonomiyi bile geride bırakmış şu anda Narin gündemi. Gazze'yi bile geride bırakmış ama ben isterdim ki tabii Narin de konuşulsun ama Gazze unutulmasın. Gazze konuşulsun, Filistin konuşulsun. Bilmiyorum, İslamiyet konuşulsun yani. İslam coğrafyası konuşulsun.
Efendim madem İslam coğrafyasıyız, Narin gibi bebekler, Sıla gibi bebekler neden öldürülüyor? Neden tacize, tecavüze uğruyor? Neden öldürülüp derelere, kuyulara atılıyor da bu çocuklar bir türlü bulunamıyor failleri? Neden bir türlü araştırılmıyor?
Yani başta bana soruyorsanız İslami bir terbiye, İslami bir terbiyenin olmayışı, Anne baba terbiyesinin yetersiz oluşu veya bazı toplumlarda ne bileyim töre, adet, görenek, yani nasıl bir şeyse artık bu. Yani bu narin olayında da geri planda bir buna benzer bir aşiret şey mi var, kararlar mı var bilmiyorum, toplum kararı mı var, aile kararı mı var, bilmediğimiz bir konu. Yani öyle yani benim söyleyeceklerim.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var?
Türkiye'ye savaş gelmesin, Türkiye rahat yaşasın, onu istiyorum sadece.
Allah korusun.
Burası, evet.
Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz? Nerelisiniz?
Ben Rusya vatandaşıyım ama gerçekten Türkiye'yi çok seviyorum. Allah korusun onu.
Amin.
Onu istiyorum.
Şunu soracağım peki. Rusya-Ukrayna savaşı halen devam ediyor.
Ediyor.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bitmeli mi artık? Yani Ukrayna'da sizin soydaşınız sonuçta.
Aslında beni dedem Türktü. Ben bu politikle hiç ilgilenmiyorum ama Türkiye'ye dokunmasın hiçbir şey istemiyorum.
Öyle mi? Çok tatlısınız.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var? Onu soruyorum. Gündeminizde ne var?
Vallahi vatandaş gündem bitmiyor ki. Haberleri açıyoruz. İsyan, zam, zulüm, işkence, çocuk istismarı, köpek istismarı, Gazze. Bir gün haberlerde doğru düzgün şey izleyemedik. Vatandaş gündem.
Niye iyi bir şey duymuyoruz biz artık?
Duymuyoruz, duymuyoruz. Vallahi özledik. Özledik, özledik yani.
Neden duymuyoruz artık iyi şeyler?
Bozuldu. Kimse dinlediği yok, Kur'an dinlediği yok. Uymuyoruz yani, hiçbir şey uymuyoruz. Ne Allah'ın kurallarına uyuyoruz, ne kanunun kurallarına uyuyoruz.
Abi Avrupa'da Allah'ın kurallarına uymuyor ama gayet güllük gülistanlık geçiniyorlar.
Orada da kanun var ama, kanun var. Eskiden biliyorsunuz bir bekçi 40 kişi önüne katar götürürdü karakola. Kanun vardı. Şimdi baş kanun yok.
Neden böyle oldu peki? Daha refah, daha iyi bir ülkeydik.
Daha da iyi olabiliriz de biraz gençlerimizi eğitmemiz lazım. Bakın o bir program var Kenan Mirzanoğlu'nun.
Evet.
Vallahi soru soruyor, utanıyoruz ya. Yani adam 4 yıllık üniversiteyi bitirmiş, dünyadan bir haber.
İlk soruda eleniyor.
Şu zıkkım, şuna bir takılıyoruz hepimiz öyle. Ben de dahil olmak üzere. Yani bir icraat yok. Yani kökümüz bozuldu, şeyimiz bozuldu. Yani ekran bağımlısı olduk.
Ekran bağımlısı mı olduk?
Yani ne bileyim söz dinleme bağımlısı olduk. Yani büyüye saygı, sevgi, büyüye saygı, sevgi, küçük büyük bir şey kalmadı. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Sen daha insanlar içindesin.
Estağfurullah.
Yani o bakımdan ne diyeyim ki yani, ne diyeyim. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Peki düzelir mi? Türkiye'ye dair bir umudunuz var mı?
Düzelir mi? Ya Türkiye'de umudumuz kesilmedi. Vatanımızdan umudumuz kesilmedi. Onda bir sıkıntı yok. Bilmiyorum vallahi. Eşime de sor.
Peki teşekkür ederim. Size de soralım.
Al eşime de sor.
Efendim vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var? Eşiniz televizyon haberlerinden, kötü kara haberlerden bahsetti. Sizin gündeminizde ne var?
Aynı fikirdeyim ben de. Yani gerçekten iş çığırından çıktı. Hem ekonomik olsun, hem yani bu yapılan şeyler olsun, çocuklara istismar, hayvanlara. Gerçekten çığırından çıktı Türkiye.
Efendim yakın zamanlarda Sıla Bebek ve Narin Bebek gündemimizdeydi. Maalesef ki ikisinin de başına çok kötü şeyler geldi.
Aynen. Ondan evvel de oldu, bundan sonra da olacak. Yani bunun bir çözümü olmalı. Devlet, bilmiyorum bu sapıklık nereden geldi?
Biz neden çocuklarımızı koruyamıyoruz?
Ben Bu kadar şey nereden geldi ben de anlamıyorum. Bu kadar yani değildik biz Türkiye olarak, böyle örfümüze, adetimize, komşumuzdan şey yapardık, anahtarımızı bırakırdık.
Değil mi?
Yani çocuklarımızı bırakırdık.
Toplumsal bir güven mi vardı?
Evet, bu nedir yani ben anlamıyorum ne oldu? Gerçekten çok değişti Türkiye.
Gençleri nasıl görüyorsunuz? Gençler ne durumda?
Gençler bitti, maalesef bitti. Ne saygı var, ne İslam din bilgisi var, ne bir büyüklere ne bir küçüklere. Sadece internete bağlı yaşıyorlar. Yani o kadar Mongol yetişiyorlar ki Allah onlara yardım etsin, onun çocuklarına yardım etsin.
Amin.
Yani bizler en azından büyüdük, yani bir şeyleri öğrendik. Örfümüzü, adetimizi, çocuklarımızı da ona göre yetiştirdik. Ama onun çocuklarını yetiştiremiyoruz.
Şimdiki gençlerin maddi sıkıntıdan dolayı aktivite yapamadığını düşünüyor musunuz?
Hiç yapmıyorlar.
Ondan sürekli telefonda olabilirler mi?
24 saat telefondalar. Yani yürürken, caddede bile yürürken üstümüze doğru yürüyorlar. Görmüyorlar çünkü seni. Devamlı telefondalar. İnternetteler sürekli yani bu oyunlar bilmem neler. İyice çocukların beynini yedi.
Atatürk umudum gençliktedir demişti.
Ben artık o umudu görmüyorum gençlikte. Maalesef görmüyorum. Çünkü eve gittiğin zaman bir hoş geldin demesini bilmiyor. Dışarıda bir merhaba demesini bilmiyor. Bir selam vermesini bilmiyor. Yani bir yardımlaşma yapmıyor. Ne bileyim arkadaşlarına nasıl davran... Görüyorsun işte zorbalık başladı.
Evet.
Birbirlerine kıyasıya öldüresiye dövüyorlar. Anlamıyorum ben bu ne oldu böyle yani? İnternet mi değiştirdi? Ben şüpheliyim. Şüpheliyim gerçekten.
İstanbul'da mı yaşıyoruz?
Evet, burada yaşıyorum.
Efendim, İstanbul'un aldığı göç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok fazla. Çok fazla. Yani bu yüzyıllar boyunca göç geldi. Evet, Yugoslav, Bulgaristan hepsi geldiler. Hepimiz başımızın tacıydılar. Gerçekten ama şimdi ne oldu bilmiyorum. Onların bir suçu yok ki. Onlar geliyorlar, çalışıyorlar. Biz çalışmıyoruz, onları çalıştırıyoruz. Veriyoruz 3-5 kuruş. Onlar bizim yerimize çalışıyorlar. Tarlada, çobanlıkta, işte iş yerinde, tekstilde.
Evet.
Her yerde çalıştırıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Oturuyoruz. Türkler oturuyor yani. Çalışmamak için parayla işçi tutuyoruz. Ondan sonra da bunlar gitsin. Onlar gidince ne yapacaksın? Ev işini bile onlara yaptırıyorsun. Türkmenler yapıyor, Azerbaycanlılar yapıyor, Gürcistanlılar yapıyor. Yani çocuklara bile onlar bakıyor.
Tembelleştik mi aslında?
İyice tembelleştik. Bu internet herhalde, ben internete bağlıyorum. Toplumu tamamen değiştirdi yani.
Efendim, internette bir de bir sahte bir vitrin var. İnsanlar sanki çok mutlu, insanlar sanki hiç üzülmüyorlar, hiç para sıkıntısı çekmiyorlarmış gibi bir görüntü var.
Aynen öyle.
Buna mı kanıyorlar?
Evet, kandırılma var. Mesela beraber yaşamayı onu özendiriyorlar. İşte birbirlerine sarkmayı onu özendiriyorlar. Şu amca oğul bilmem ne, hani amca yeğen dizileri var bilmem neleri.
Evet.
Evin içerisinde işte dünürler bilmem neler falan. Bu nedir ya? Bu nedir yani? Gerçekten toplumun şeyiyle oynuyorlar. Yani örfümüzle adetimizle oynuyorlar. Nereye bakarsan televizyona bak, internete bak, yani topluma bak, çocuklarımıza bak. Hepsi biz hayır bu böyle olmaz dediğimiz zaman da karşı geliyorlar. Yani isyan çıkarıyorlar. Evde
İşte sen kötü annesin, sen kötü babasının imajı yaratıyorlar. Çünkü onun karşısındaki arkadaşı çok rahat. İstediği şekilde davranıyor. Aynı şekil istiyor karşımdaki de. Diyorsun olmaz kızım, olmaz oğlum, böyle yapılmaz falan. Karşı duruyor bu sefer de.
Toplum bozulmaya mı başladı?
Çok bozuldu. Çok bozuldu. Nasıl olacak bilmiyorum.
Peki düzeltmek kimin elinde? Hangi noktada başlamak lazım?
Düzeltmek, yeni baştan ailelere eğitim vereceğiz. Bunun hem dini hem eğitim, yani bu çocukları doğurmadan evvel gerçekten bir eğitime tabi tutulması gerekiyor. Yani anne babalık şeyini, eğitimini alması gerekiyor. Çocuklara nasıl sahip, tamam çalışmak, ekonomik gücümüz evet ama yani çalışmak da her şey demek değil. Yani evdeki oturduğun kocana selam vermiyorsun, elinde telefon. Yani o bir odaya gidiyor, sen bir odaya gidiyorsun, çocuk başka bir odaya gidiyor. Bu aile mi yani?
Efendim sabah programlarında ya da öğlen hani kuşaklarında görüyorsunuzdur.
Ya onlar kurgu diye düşünüyordum, meğer doğruymuş.
Yok, onlar da doğru maalesef. Keşke ben de isterdim kurgu olmasını.
Meğer doğruymuş, evet.
Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Diyordum.
Yani toplumun yozlaşmasından bahsederken orada da çok örnek var.
Aynen bunun işte baştan başlıyorlar, sabah programlarından başlıyorlar, dizilerde bile, internetlerde bile işte görüyorsunuz Netflix'lerdeki falan şeyleri.
O yüzden soruyorum.
Sonra okullardaki bu çocuklara öğretilen kız erkek şeyleri biliyorsunuz yani lebeket o şeyleri anlatmak istemiyorum. Ve çok normal karşılıyor şimdiki çocuklar böyle, ne var bunda? Erkek etek giymiş ne olacak? İşte çocuk o dansöz gibi oynamış ne var bunda? Ama bunlar böyle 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 aşılanıyor. Yani değerlerimizi yitirdik. Toplumsal değerlerimiz böyle değildi bizim yani, akraba ilişkilerimizi. Yani önce yaşadıklarımızı bir düşünseniz, bir görseniz hakikaten biz babamızın yanında böyle otururduk yani. Kalkıp bacak bacak üstüne bile atmazdık. Babamız ya. Şimdiki çocuklar uzanıyorlar yani. Baba bir gelirken bir su getir. Böyle. Çok saygısızlaştılar. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.